Merhabalar hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu tülbentime çok güzel bir sıralı tığ oyası modeli hazırladım. Onun yapımını anlatacağım. Gerçekten çok güzel, iki renkten oluşan bir sıralı oya. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Hemen iplerimin renk numaralarını göstermek istiyorum. Altın Başak 2 numara yeşil rengim. Altın Başak 78 numara mor rengim. Tığımı 21 numara kullanıyorum ben. Tığlamamı 2 zincir çekerek yaptım. Bu şekilde. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, öncelikle bir tane zincirimi oluşturuyorum ve tığ battısına bir tane sık iğne yaparak sabitliyorum. Buraya 1, 2, 3, 4 zincir, 2 defa tığıma ipimi doladım. 1, 2 atlayıp üçüncüye battım. 2, 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4 zincir trabzana kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.yı tülbentimin kenarına kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir, bir sonraki hemen sıradaki tığ battısına kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir, 2 defa tığıma ipimi doladım. 3. tığ battısına batıyorum. İkişer ikişer çektim. Üzerine 4 zincir çektim ve trabzanın tepesine kapadım. Birinci sık iğne, 2, 3, 4, 5, 6.yı tülbentimin kenarına kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir, hemen sıradaki tığ battısına kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir, 2 defa tığıma ipimi doladım. 3. tığ battısına battım. 2, 2, 2 şeklinde çektim. 1, 2, 3, 4 zincir trabzanın tepesine kapatıyorum. Kapadığım birinci sık iğne, 2, 3, 4, 5, 6. tülbentimin kenarına kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir, hemen sıradaki tığ battısına bir tane sık iğne. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Bir tane böyle küçük yuvamız, bir tane trabzan yapıp üzerine sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir, 2 defa tığıma ipimi doladım. 3. tığ battısına battım. 2, 2, 2 çıktım. Üzerine 4 zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine kapadım. 2, 3, 4, 5. 6. tülbentimin kenarına kapadım. Burada 4 zincir çektim. Hemen sıradaki tığ battısına kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa tığıma ipimi doladım. 3. tığ battısına batıyorum. 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. İkinci sık iğne. 3, 4, 5. 6. tülbentimin kenarına kapatıyorum. Burada 4 zincir, hemen sıradaki tığ battısına kapadım. Evet, alt sıramız bu şekilde devam ediyor. Hemen üzerine geçiyorum. Diğer rengimi alıyorum. Bir tane zincirimi oluşturdum. Burada 4 zincir çekerek bir tane pıtırcık yapmıştık. Buraya sabitledim ipimi. 1, 2, 3 zincir. Bir defa tığıma ipimi doladım. Buradaki yuvaya batarak önce 1, sonra 2, sonra 2. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Toplamda 4 tane trabzan yapıyorum. Bir defa tığıma ipimi doluyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Evet, şu anda 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oyamı çevirdim. Buraya zincire sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Oyamın düz tarafını çevirdim ve hemen yuvaya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dibine kapadım. 1, 2, 3 zincir. Bir defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Ve yanına 3 tane daha sık iğne yapıyorum. Kapadığımı da sayarsam toplamda 4 oluyor. Ve dibindeki yuvaya bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Dibindeki yuvaya kapadım. 3 zincir. Hemen yanındaki çimene sık iğne ile kapatıyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3 zincir. Birazcık ipimi alayım. Bir defa tığımı ipimi doladım. Hemen buradaki yuvaya girerek önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım.
İkinci trabzan. Bir defa tığıma ipimi doluyorum. 3 defadan çıkıyorum. Ve 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir oyamı çevirdim. Zincire sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Oyamın düz tarafını çevirip hemen yuvaya kapadım. Tekrar 5 tane zincir çekiyorum. Yuvaya kapatıyorum. 2 tane pıtırcık ve 3 tane zincir çekip bir defa tığıma ipimi doladım. İkili trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4. Trabzanın tepesine kapadım. Yanına 3 tane de sık iğne yapıyorum. Tekrar dibindeki yuvaya sık iğne yaparak geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir dibine kapadım. 5 zincir dibine kapadım. 2 tane bir tarafında, 2 tane de diğer tarafında pıtırcık oluyor. 1, 2, 3 zincir çimenin tepesindeki pıtırcığa sık iğne ile kapadım. 3 zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Buraya 4 tane trabzan yapıyorum. 3 oldu ve 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oyamı çevirdim. Zinciri sık iğne ile kapadım. 5 tane zincir çektim. Oyamın düz tarafını çevirdim ve hemen yuvaya kapadım. Tekrar 5 tane zincir dibine kapadım. 3 zincir, bir defa tığıma ipimi doladım, yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir trabzanın tepesine kapadım. 2, 3, 4. Tekrar dibindeki yuvaya sık iğne yaptım bir tane. 5 zincir yuvaya kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yuvaya kapadım. 1, 2, 3 zincir Çimenin tepesine sık iğne ile kapadım. Evet, oyam bu şekilde devam ediyor. Ben şimdi birazcık kamera arkasında oyamı çoğaltacağım. Son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben kamera arkasında modelimi birazcık daha çoğalttım. Son hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir model. Tek renkli tülbentlere de çok yakıştığını düşünüyorum ben. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Şu anda ütü yapmadım. Elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Çok da muntazam duran, hani sizi fazla ütü yaparken falan da zorlamayacak bir model. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.